Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve bi'adedi hurufil Kur'an ve esrariha. 23. mektuptan 4. sualiniz. İnna Allâhe ma'as sabirinde hikmet ve gaye nedir? El cevap, Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücud-ı eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar, düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkilatın anahtarıdır ki el harisu haibun hasir ve sabru miftahul ferec durub emsal hükmüne geçmiştir. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Evet. Bu ders hakikaten herkesin hayatında çok mühim bir yeri olan sabır dediğimiz güzel ahlakın bir şubesi olan sabırla alakalı bir ders. Ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak buyuruyor başta okuduğumuz اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Yani şüphesiz, muhakkak Allah sabredenlerle beraberdir. Bediüzzaman'a sormuşlar bu ayet-i kerimeden maksat, hikmet, gaye nedir yani? Sabredenlerle beraber olması neye binaen, hikmeti ne? Onun cevabında Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak, Cenab-ı Hakk'ın bir ismi Hakim'dir. Yani hikmet ile iş görür. Her şeyi bir hikmet, bir maslahat, bir gayelere uygun bir şekilde tanzim eder. Şu dünya ise hikmet dünyasıdır denilmiş. Yani Hakim ismi azami derecede tecelli ediyor. O hikmet bir çekirdeğin çekirdekten yavaş yavaş toprağın altında çatlayıp işte şey yapmasını, yeşermesini, toprağın üstünde sümbül vermesini, ondan sonra büyüyüp fidan, ağaç olmasını, yaprak açmasını, çiçek açmasını, en son meyve vermesini iktiza ediyor. Bakın bir süreç ve bir sıralama var.
Hakim ismi bunu icap ettiriyor. Dünyada her şey hikmet ile. Çocuk doğuyor, bak daha hiçbir şeyi bilmezken, dünyada her şeye cahilken, adım atamazken, konuşamazken, yavaş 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 büyüyor, gelişiyor, yürümeye başlıyor, konuşmaya başlıyor. Gıdası da ona göre. Önce anne sütüyle beslenirken, sonra yavaş yavaş sıvı bazı şeyler, sonra ta delikanlı olunca, değil mi, biraz büyüyünce kendi yemek yemeye başlıyor. Cenab-ı Hak bir anda da böyle şey yapamaz mıydı? Böyle bu gelişimi hiç şey yap. O zaman ne turfanda bir şeyden, ne gençten, çocuktan, bebekten, ne efendim fidandan, değil mi? Ne çiçekten, ne yapraktan, çiçek açmış ağaçlardan bahsedemezdik. Bunların hepsi gizli kalırdı, bu güzelliklerin hepsi. Demek Hakim ismi gereği Cenab-ı Hak her şeyde böyle bir sıralama, bir vakit tayin etmiş. Bir anda olmuyor. Ha cennette Hakim isminden ziyade Kadir ismi, kudret daha galip olduğundan o bir anda olacak. Bir cennet ağacından bir meyveyi kopardın mı anında yenisi yerine gelecek. Orada bekleme, çünkü ihtiyaç yok. Dünya imtihan dünyası, bu süreç olacak. Bakalım kullarım sabır ile bu basamaklara riayet ederek, benim adetullah kanunum olan hikmetimin gereğine riayet ederek muvaffakiyete doğru gidebilecekler mi? Sabır gösterebilecekler mi? Onun için Cenab-ı Hakk'ın muvaffakiyeti, tevfik ve inayeti sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü Allah'ın kanunu sabretmeyi icap ettiriyor. Her şeye bir vakit tayin etmiş. Bir de riayet etmemiz gereken basamaklar koymuş. İşte Hakim ismi muktezası olarak vücud eşyada bir şey vücuda gelirken, var olurken, ortaya çıkacağı zaman, bir netice alınacağı vakit, bir merdivenin basamakları gibi bir tertip, bir sıra vaz etmiş, yerleştirmiş. Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Birer birer basamak değil mi? Merdivenin basamakları çıkıyor. Sabrederse kaçıncı kata istiyorsa o kata çıkar. En üst kata da çıkar. Sabır ile birer birer. Hadi delikanlı olsun ikişer ikişer. Genç ya, hafif adam. Ceylan gibi sekiyor, ikişer ikişer de çıkabilir. Yok ben üçer üçer, o da olmadı beşer beşer atlayıp çıkacağım, ben bu kadar bekleyemem. Ben sabredemem o kadar. Hemen 3-5 adımda bu birkaç katı çıkmam lazım dersen ne olur? Çıkabilir misin? Ya ayağını düşer, kırarsın, zarar görürsün, hasarete uğrarsın veya maksadına ulaşamazsın.
İşte insana bu sabırsızlık ve tahammülsüzlüğün veren insandaki hırstır. Bir an önce maksadına ulaşma hırsı. Tamam, bir maksadın, bir gayen olsun, hedefine kilitlen ama o gayeye giderken Allah'ın koyduğu kanunlara da riayet et. Basamaklara riayet et ki maksadına ulaşasın. Yoksa hırs ile hemen netice alayım, olması lazım, mutlaka olacak, hemen olacak. Bu hırs senin sabrını tüketir, sabredemezsin, riayet edemezsin o basamaklara. Dolayısıyla hasarete uğrarsın. Mahrum kalırsın, maksadına da ulaşamazsın. Şimdi Allah'ın kanunları bunlar ya. Şimdi çocuktan misal verdik değil mi? Belli bir büyüme süreci var. O adamın çok istiyordu, bir oğlu oldu. Adam sevincinden dört köşe yiğit oğlum, kahraman oğlum, benim bir tane oğlum çabucak büyüsün, güçlensin, yiğit olsun. Daha bebekken bir yaşına gelmemiş kebap yedirmeye kalksa. <laughs> Daha anne sütü emmesi lazım olan o çocuğa ne olur? Ya yiğit olabilir mi o çocuk? Öldürürsün ya Allah. Sabredeceksin. Bak Allah bir süre koymuş. Ta 2 yaşına kadar anca konuşmayı öğreniyor. Ayağa kalkıp 2 yaşında anca 1 yaşına kadar anca yürüyebiliyor ayağa kalkıp. Yalpalaya yalpalaya. Bunu bekleyeceksin. Beklemeden olmaz. Dolayısıyla sabırlı adamlarla Cenab-ı Hakk'ın tevfiki, inayeti beraber sabreden muvaffak olur, zafere gider.
Mehmet abi, Ramazan oruç da bir nevi sabrı bize işaret ediyor değil mi?
Hırs. Şimdi bak orayla da birleştireceğiz. Oruç bir sabır egzersizidir bir taraftan.
Aynı sabır.
Yani insanı sabra alıştıran, iradesini kuvvetlendiren, değil mi?
Tahammül.
Ya açım, ya hemen yemek yemem lazım, ben bekleyemem. Yo, bekleyeceksin. Ne vakit Cenab-ı Hakk'ın izni oluncaya kadar, akşam iftar saatine kadar bekleyeceksin. İnsan mecburiyetten bunu kendine telkin edince nefsini susturuyor. Sonra iradesini kuvvetlendirmiş oluyor. Nefsin dizginlerini iradenin eline veriyor. Böyle riyazete ve sabra alışan bir nefis daha sonra ibadette de sabır göstermeyi öğreniyor. Sair ibadetlerde. Ya namaz namaz. Ya nereye kadar? İşte günde 5 vakit, bir yıl 365 gün, 365 çarpı 5, efendim 70 sene, 80 sene yaşasan, 65 sene namaz kılmış olsan, 65 çarpı 365 çarpı 5, bu namaz biter mi? Kıl kıl bitmez. Ya sanki Cenab-ı Hak hepsini birden istiyor. <laughs> Bir vakitte mi kılacağım mübarek? Bir günde mi? Bir ayda mı 65 senelik ömür namazını? Öyle değil ki. Bak sabrını tüketiyor. Kendi kendine sabrını tüketiyor. Halbuki İnsana biz bazen küçüklere, gençlere bazen soruyorum, biraz da latifeli diyorum, kaç vakit namaz farz bize? 5 vakit hocam diyorlar. Hayır diyorum, 5 vakit değil, bir vakit. Niye? O da içinde bulunduğumuz vaktin namazı. Vakti girmeden o namaz bize farz olmuyor. Şu an Allah kabul etsin yatsıyı kıldık. Şimdi üzerimizde bir namaz borcu var mı? Yok. Elhamdülillah. Geçmişi de kılmışsak, oradan gelen bir şey yoksa şu an rahatız, borcumuzu ödedik. Ne zaman sabah namazı bize farz olacak? İmsak vaktinin girmesiyle. Şu an farz değil ki. Peki imsak vaktine kadar yaşar mıyız, yaşamaz mıyız? Allah bilir. Ya adam 80 yaşına kadar yaşayacağını nereden biliyorsun da? Sen böyle 65 senelik bir namazı hem toptan kılacakmış gibi hem de o vakte kadar yaşayacakmış gibi büyük bir yük olarak görüp sabrını tüketiyorsun. Demek ki neymiş? Hem bulunduğun vakti, bir vakitte bir farz namaz kaç dakika sürer ki ya? İşte normal zamanda 5 vakit namaz farzları abdestle birlikte bir saat kafi geliyor günlük. Cenab-ı Hak her gün bize 24 saatlik bir ömür veriyor. Bir saatini yine bize cenneti kazandıracak, hem de ruhun istirahatine, sükunetine, teneffüsüne medar olan kıymetli bir ibadet emretmiş namaz. Herhalde her halükarda bize karlı olan bu şey bize usandırmamak, usanç vermemek icap eder. Ama işte sabra alışmadı mı insan, bir de şeytan da vesvese verip toptan bir ömrün namazını borcu omuzlarındaymış gibi bir anda hissettirdi mi tahammül edemiyor. Ramazan-ı Şerif'teki oruç insanı tahammüle ve sabra alıştırmakla ibadette de devamına kuvvetli bir vesile oluyor. İşte bir de tahammülü bitiren, sabırsızlığa sebebiyet veren hırs dedik. Şunu ifade etmek lazım. Hırs bazen yani güzel bir hasletmiş gibi de kullanılıyor, ifade ediliyor. Ya işte bize böyle hırslı, çalışkan, tuttuğunu koparan bir adam lazım. Eleman arıyor, hırslı biri arıyor. Şimdi bu aslında burada kastedilen kavram kargaşası olmuş. Azimli, gayretli manasına kullanıyorlar burada hırsı. Hırsın hakiki manası o değil. O manayı ifade eden kelimeler dediğim gibi azim ve gayret kelimeleri. Evet, azimli olmak, gayretli olmak güzeldir ama hırslı olmak değil. Hırs sabrın zıttıdır ki neticeyi bir an önce hemen istemek ve mutlaka istemek. Olması lazım, olmazsa olmaz. Ya neticeyi yaradan sen misin?
Bize düşen maksada ulaşmak için vazifemizi yapmak, Allah'ın adetullah kanununa riayet edip çalışmak, gayret göstermek. Netice muvaffak edecek, neticeyi yaratacak Allah'tır. Ona müdahale edemeyiz, karışamayız. Hırs dediğimiz hissiyat Allah'ın vazifesine müdahale ediyor işte. O olacak mutlaka. Netice. Ya sen gidersin dükkanını açarsın, değil mi? Yani esnaflığını, müşterini beklersin, vazifeni yaparsın ama o gün şu kadar hedeflersin ama onun yarısını kazanırsın. Ya, rızkımız bu kadarmış, bereket versin deyip yarın bir daha yeniden bir iştah ile, şevk ile vazifeni yapman icap ederken, yo böyle olmaması lazımdı, bunun en az iki katı olması lazımdı dedim mi? Ya sen kime hesap soruyorsun yani? Neticeyi veren Allah, rızkı veren Allah. Yarına ulan o kadar çalıştık, bunun iki katı beklerken yarısı geldi. Şevkini de bitirirsin. Yarın iştah ile ikinci gün, üçüncü gün böyle oldu mu daha dükkanı açasın gelmez. Hırs mahrumiyete ve hasarete sebebiyet vermiş olur. Zarar. İşte hırs böyle bir haslet güzel değildir. Diğer güzel olarak tavsif ettiğimiz, tarif ettiğimiz şey azim ve gayrettir. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkilatın anahtarıdır ki el harisu haibun hasir ve sabru miftahul fereç. Bazen öyle ticarette de adam bir bakıyor bir sektörde yeni böyle bir şeyler açılıyor. O birileri iyi tutturmuş. Hemen böyle değil mi? Ben de o şeye gireyim, mağazayı açayım, doldurayım malı. Hemen zengin olma hırsı. Ya kardeşim ticaretin de bir kanunu var, bir usulü. Evet, Cenab-ı Hak bazen ihsan-ı ilahi olarak birilerine yürü kulum der. Biraz daha kısa sürede muvaffak olur, şey yapar ama ya asgari bir süresi, bir kanunu, bir şey var ya. Belki yani bir esnafa bu işi yapmış, tecrübeli birilerine danışsan kardeşim ilk sene sen zarar etmeyip ayakta dursan, müesses tutsan senin için büyük bir kârdır. İkinci sene yavaş yavaş bir şeyler kazanırsın. Sonra rayına oturur, bak bu basamakları sana sayar bilen adam. Ama yok ben o kadar sabredemem. Bugün açacağım, bir dahaki aya köşeyi dönmem lazım dedim mi? Bir dahaki aya 2 ay daha geçer. Sabredemezsin, bu sefer kapatırsın. Ne ile? Zararla kapatırsın, borçla kapatırsın, kâr etmeyi umarken. İşte hırs böyle bir şey. Demek Cenab-ı Hakk'ın evet el harisu haibun hasir. Yani hırs hasarete sebeptir. Ve sabru miftahul fereç. Sabır ise fereç ve kurtuluşun anahtarıdır. Durub-ı emsal hükmüne geçmiştir. Bu her şeyde böyle. Maneviyatta da, ibadette de, dünyevi işlerde de, ticarette de, siyasette de.
Bak dünya siyasetinde birileri birilerinin sabrını zorlamıyor mu? Tahammülünü bitirip ya bir ateşe atmak için değil mi? Ortalığı karıştırmak için. Sana düşen vazifeleri temkinli, ihtiyatlı devlet büyüklerimiz değil mi? Gerekli. Yaptığı hazırlıklarını, ihtiyatını yaptığı gibi sabır ile, teenni ile hareket edecek ki Cenab-ı Hak onu muzaffer etsin. Felaketten kurtarsın, hasaretten kurtarsın. Yoksa hırs ile vatandaş böyle heyecana gelir. Vatandaş hamiyetinden asar keser. Şimdi bir vatandaşın gürleyip asıp kesmesi veya şey yapması bir şey olmaz kimse. Ama bir devletin başındaki bir insanın, genelkurmayın başındaki bir insan öyle hissiyata kapılıp birden gürleyip ya şey yapıp hareket edemez. Öyle atladı mı meydana, tedbir yok, plan yok, ihtiyat yok. Ya millet seni zaten o meydana çekmeye çalışıyor düşüncesiz bir şekilde. Sadece kendini değil, milleti de, devleti de, ümmeti de felakete sürüklemiş olur. Diğeri kendi başına assa kesse <laughs> bir şey olmaz. Onun için oradakiler temkinli hareket etmek durumunda. Üstad Hazretleri bir yerde diyor, hikmet hükümeti bilmiyoruz. Biz de birçok şeyi mesela devletin işlerinde arka planda neler dönüyor onların bildiğini bilmiyoruz ki. Onun için vatandaş kolay, rahat konuşur, kolay konuşur ama kolay kolay her şeyi böyle asıp kesip de tenkide şey yapmak doğru değil.
Bilmediği için konuşuyor.
Tabii o makamda biz olsak belki ya böyle hareket mümkün değil zaten. Böyle hareket edilmez. Burada da sabır önemli. Sabredeceğiz, temkinli, ihtiyatlı hareket edeceğiz. Ta ki hasaretten kurtulalım. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü sabır üçtür. Biri, masiyetten kendini çekip sabretmektir. Sabrın üç ayrı çeşidi varmış. Biz bir biliyorduk sabır. Ya başına bir musibet geldi, sabır işte. Bir hastalık geldi, sabır. Böyle biliyorduk. Ama bundan başka sabır çeşitleri de varmış. Biri masiyetten kendini çekip sabretmektir. Şu sabır takvadır. İnna Allaha ma'al muttaqin. Sırrına mazhar eder. Muhakkak Allah takva sahipleriyle, müttakilerle beraberdir. Yani masiyet günahlar. Ne zamana kadar günahlardan kendimizi çekmekte sabır göstereceğiz? İmtihan bitene kadar, son nefese kadar.
Allah yasaklamış mı? O zaman sabır ile günahtan uzak duracağız. Burada sabretmek mühim. Takva mertebesine çıkarır. Kur'an'a bakın. Kur'an'ın birçok ayetinde takva sahiplerini methediyor Cenab-ı Hak. Takvayı çok ehemmiyetli olarak gösteriyor. Takvanın kısa tarifi günahlardan içtinab edip sakınmak demektir. İşte müttaki, Allah müttakilerle beraber müttakileri seviyor. Bu sırra mazhar eder. Birinci sabır bu. İkincisi musibetlere karşı sabırdır ki, yani bu, şunu da söyleyelim bu birinci sabırla ilgili, takva ile. Kastamonu Lahikası'nda Üstad Hazretleri bir mektupta ehemmiyetlidir diye takva ve amel-i salih mektubunda bunun üzerinde duruyor. Hele hele bu ahir zamanda hayatı içtimaiye çıktın mı 100 günah insana karşı geliyor. Yüzlerce günah. Her bir günahtan sakınmak, onu terk etmek vaciptir. Her bir vacip belki yüzlerce sünnet sevabı kazandırarak daha kıymetlidir. Yüz sünnete mukabil gelir. Dolayısıyla bir insan bu sabrı elinde tutsa da takva dediğimiz masiyete karşı, günahlara karşı mühim bir kazanç kapısını kendine aralamış olur. Gözünü sakınsa, sadece gözden gelen haramlardan kendini çekinmek için gözünü sakınsa, belki bir günde 100 tane vacip işlemiş sevabı kazanmak mümkün. Böyle bir asırda yaşıyoruz. Takva. Şimdi insan ameli salih var. Bak teravihler kılıyoruz, oruç tutuyoruz, Allah kabul etsin. Bunlarla maneviyat havuzumuzu dolduruyoruz. Ramazan'da biraz daha hızlı, daha gür çeşmeler akıyor değil mi o maneviyat havuzuna? Günahlar da o havuzda delikler gibidir, yarıklar gibidir. Oradan da boşalıyor. Şimdi delikler tamir edilip yamalanmazsa ve her gün yeni delikler açılırsa o maneviyat havuzu dolar mı? Ne kadar ibadet etsen et. Bir taraftan boşalıyor, gidiyor. Onun için takva rüçhaniyet kesbetmiş. Ağırlığı var, öncelik kazanmış. Neye öncelik ameli salihten? Önce delikleri tıka.
Önce terk yani abi.
Önce terk et masivayı, masiyeti. Sonra yapmış olduğun ameller maneviyat havuzunu doldurmaya başlar. Az da olsa istikrarlı olduğu müddetçe bir çeşme bile olsa, havuzda delik yoksa, yavaş yavaş bile aksa, düzenli aktığı müddetçe bir gün dolar o havuz. Onun için takva ile o delikleri, o yarıkları tıkamak çok mühimdir. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin o günahlardan. İkincisi, musibetlere karşı sabırdır ki tevekkül ve teslimdir. Bu bildiğimiz meşhur manası. Bir musibet sana isabet ettiğinde Tevekkülle, teslim ile biz Allah'tan geldik yine ona döneceğiz. Onun kullarıyız. Madem Allah'tan geliyor bu musibet, ona isyan ile değil, değil mi? İtiraz ile değil de teslimiyetle, tevekkülle karşılamalı. Hastalık, musibet vazifesini bitirinceye kadar sabra çalışmalı. Bize düşen şeyi yaptıktan sonra sabra çalışmalı. Bu innallaha yuhibbul mütevekkilin, innallaha yuhibbus sabirin. Allah tevekkül edenleri sever, Allah sabredenleri sever. Şerefine mazhar ediyor. Ve sabırsızlık ise bu musibet veya hastalığa karşı sabırsızlık ne manaya geliyor? Allah'tan şikayeti tazammun eder. Ve ef'alini tenkit ve rahmetini ittiham ve hikmetini beğenmemek çıkar. Musibeti gönderen kim? Bilmiyor musun? Hastalığı kim veriyor? Şifayı o verdiği gibi hastalığı da veren o. İmtihan gereği musibeti veren o. Belaları gönderen o. Başta peygamberler olmak üzere büyük zatlara daha ziyade bu belalar gelmiş, bu imtihanlara muhatap olmuşlar. Demek ki yani o imtihan içindir. Kulum bakalım sabredecek mi yoksa nereden geldi beni buldu? Of bu hastalık bir türlü bitmedi. Of puf deyip bak sabrını tüketip tahammülünü bitirip itiraz gibi. Ya kime itiraz ediyoruz? Kime of diyorsun? Beğenmiyor musun Allah'ın icraatını? Allah'ın her şeyi güzeldir. Allah'tan gelen her şey güzeldir. Bazısı doğrudan güzeldir, bazısı neticeleri itibariyle güzeldir. Hastalık ve musibetler de netice itibariyle güzel olan, sabretmek kaydıyla, isyan etmemek kaydıyla netice itibariyle çok kazançlı, çok güzel olan icraat-ı ilahiyedir, rububiyetin icraatındandır. Cenab-ı Hakk'ın efalini, hikmetini beğenmemek çıkar bu itirazda. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Ya hocam zayıfız yani ben dayanamıyorum. Ne yapacağız? Hiç mi of demeyeceğiz? Ya of de. Ya biz Eyüp Aleyhisselam gibi, yani Eyüp Aleyhisselam sabır kahramanı, o büyük bir peygamber. O musibetlere 18 sene of demeden, yüzünü ekşitmeden bir de şükrederek memnuniyetle karşılamış. Biz ona yapamayız, o makama çıkamayız. Ama biz Allah'tan şikayet eder tarza girmeyeceğiz. Ama hastalık bizi ziyade incitse, musibet canımızı çok yaksa, zayıfız ya. Ya Rabbi sen Erhamur Rahiminsin, merhametten. Bu musibet bana çok canımı yaktı. Sen bunu benden al. Sen bana şifa ver bu hastalığıma. Hastalığı Allah'a, musibeti Allah'a şikayet eder bir tarzda olur. Bunda bir mahsur yok. En kamil manası bu değildir. Elbette o peygamberlerin gösterdiği şeydir. Ama buna muvaffak olamasak bile Allah'tan şikayet tazammun eder bir tarzda tahammülsüzlük ve sabırsızlık göstermek doğru değil.
Nasıl olmalı? Fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Hz. Yakup Aleyhisselam'ın innema eşku bethi ve huzni ilallah demesi gibi olmalı. Ben hüznümü, değil mi, Allah'a şikayet ediyorum. Allah'a. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli, yoksa Allah'ı insanlara şekva eder gibi eyvah of deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Üçüncü sabır, son sabır da bu, bitiriyoruz. İbadet üzerine sabırdır ki şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. Ne zamana kadar hocam? İmtihan bitene kadar, son nefese kadar biz kuluz. Kullukta, Allah'ın emrini yerine getirmekte sabır ile devam etmek. Böyle devam edersek Allah'ın sevdiği kullar arasına, makamı mahbubiyet, sevdiği kullar arasına inşallah karışırız, katılırız. Makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyete kamile canibine sevk ediyor. O ibadetlerde bir sır var ki, ibadette devam ile istikrarlı insanın latifeleri, duyguları, hasseleri inkişaf edip açılıyorlar. Kamil insan olma yolunda terakki ediyor insan. Cenab-ı Hak öyle bir devam ve sabrı cümlemize nasip eylesin inşallah. Allah rızası için El Fatiha.
Maliki.